Merhaba. Biraz sonra sizlere Interactive Intelligence yani I N'in Customer Interaction Center dört nokta sıfır çağrı merkezi ürününde yeni bir kullanıcı oluşturma konusunda bilgi aktaracağım. Ben Güçhan Erzorlu, C C R firmasında çalışmaktayım. Öncelikle ürünümüzün ana yönetim ekranını açıyoruz. Interaction Administrator isimli bu uygulama, çağrı merkezi uygulamamızın C I C ürününün ana yönetim ekranıdır. Uygulamamız açıldı. Solda ağaç şeklinde menüleri görüyoruz. Bizim istediğimiz People'ın altındaki User'da yeni bir kullanıcı oluşturmak. Örnek olarak bizim Active Directory'mizde tanımlı olan User on beş isimli kullanıcıyı oluşturacağız. Yapmam gereken şey, Users'a solda tıkladım. Sağdaki boş alanda sağ tuş ve New User oluşturmak istediğimi söylüyorum. Eğer kullanıcılarım liste halinde verilmesi gerekiyorsa User Assistant and Worksheet şeklinde bir Excel veya C S V dokümanından içeriye birden fazla kullanıcıyı aynı anda atabilirim. Yeni bir kullanıcı oluşturmak istediğimde kullanıcının ismini buraya yazabilirim veya üç noktaya tıklarsam sistem bütün Active Directory'leri kurulu olan, bizim sistemimizde kurulu olan Active Directory'leri kontrol eder. Test ortamımız olan C C R domaininde User on beş kullanıcısını istiyorum. OK'ledim ve açtığımda benim karşıma N T Domain User C C R User on beş olarak geldi, geldiğini gördüm. Böylece eğer ben istersem bu kullanıcıya herhangi bir extension veriyorum. İstersen bu kullanıcıya bir user'ı vermem. Kullanıcı Active Directory entegrasyonu olarak sisteme login olur. Veya istersem kullanıcının Interactive Intelligence C I C ürünündeki password ile login olmasını sağlayabilirim. Geçici bir password veriyorum. Lisanslarımı verebileceğim ekranım. Workgroup'ları, yani hangi kuyruklarda olduğunu verebileceğim ekranım. Örneğin kredi kartı workgroup'unda olmasını istiyorum. Ve rollerim. Workgroup'tan gelen bazı haklar olabilir diye bir uyarı veriyor. Rollerde standart eğer agent ise agent hakkı, yönetici ise admin hakkı, bir supervisor ise supervisor hakkı verebilirim. Agent hakkı olmasını istedim ve OK'ye bastığım anda şifremin çok kısa olduğunu söylüyor. Bilgi mahiyetli, sadece bilgi amacıyla. Yes'e bastığım anda kullanıcım şu anda hazır ve kullanılabilir durumdadır. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.